Evet arkadaşlar, şimdi de geldik saksı poşette sebze ve yeşillik grubunun ekimine. Şunlar bizim geçen yıllardan biriktirdiğimiz tohumlar. Ve birinci bölüme şu şekilde üç gözlü yaptık. İstersek bunun bir tanesine marul, bir tanesine dereotu, birine tere ekebiliriz. Ya da her birine birer tane çilek ekebiliriz. Şöyle görüntüsünü göstereyim. Bunlar tabandan sulamalı. Şuna salatalık ektik. 3-4 tane. Şuna salatalık ektik. Şuna da bilmiyorum dereotu mu ektik. Bunların üzerine örtü toprağı atmaya gerek yok. Sadece şu kapakları kapatsak yeterli oluyor. Şu kapakları şu şekilde şöyle kapattığımız zaman çimlenmesinin yeterli oluyor. Yine bu şekilde de burada da sebze ekimi bu. Bunları da zamanla gelişimlerini paylaşacağım.